Merhaba herkese. Ben Buse Akar, İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstriyel Tasarım 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda tanıtım ofisinde yarı zamanda çalışanım. Bugün gıda mühendisliği hakkında bir sunum gerçekleştireceğiz. Bunun yarım saatlik bölümünde Doktor Öğretim Üyesi Fatma Ebru Fıratgil hocamız sunumumuzu yapacak. Geri kalan 15 dakikalık süreçte sorularınızı bekliyor olacağız. Bir soru cevap kısmımız gerçekleşecek. Sorularınızı chat üzerinden de bize iletebilirsiniz. Şimdi sözü hocamıza bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum Buse Hanım. Öncelikli olarak herkese hoş geldiniz diyorum. Ben Gıda Mühendisliği bölümünden size yeterli bilgiler vermeye çalışacağım kısa bir sunumla. Daha sonra biraz evvel Buse Hanım'ın da söylediği gibi soru cevaplarla belki aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz kolaylıkla. <clears throat> Pardon, bir şey oldu. Share'e tekrardan bir problem var herhalde. Tekrardan yapayım. Tamamdır. Öncelikli olarak tabii ilk sorumuz aslında neden İTÜ diye başlıyoruz. Tabii en önemli şeylerden birisi bence öğrenciler için önemli imkanları sağlamak. Yani bu sadece tabii ki eğitim kalitesi en önemli şeylerden bir tanesi. Diğeri de tabii yurt, burs, sosyal, kültürel olanaklar gibi faaliyetler de üniversitemizin içerisinde çok yoğun olarak sağlanan, çok güzel ortamlar sağlanan bir üniversiteye sahibiz. Dolayısıyla bu imkanlardan dolayı da aynı zamanda Ar-Ge merkezlerimiz, laboratuvarlarımız hem üniversitenin kendi bölümümüzün birazdan ilerleyen slaytlarda onlardan da bahsedeceğim. Kendi içimizde de çeşitli merkezlerimiz var, laboratuvarlarımız var, teknokentler var. Öğrenci girişimlerinin yapıldığı, projelerde çalışıldığı, çok farklı alanlarda çok farklı projelerin yürütüldüğü bir üniversiteyiz. Geniş bir mezun ağımız var. Tabii ki yıllardan 1773'ten beri kurulduğumuzdan beri 250 yılımızı kutlayacağız inşallah seneye. Dolayısıyla bu kadar yılda verdiğimiz çeşitli mezunlar, çeşitli büyük bir ağımız var. Bu ağda tabii ki mezunlarımız çok büyük yerlerde ve büyük makamlarda bulunuyor. Dolayısıyla bu da bizim çok büyük artılarımızdan bir tanesi. Bu sene başlayacak yeni bir programımız var. Aynı zamanda Master B adını verdiğimiz. <clears throat> Aslında bir sene fazla okumak koşuluyla aslında yüksek lisansla bitirebileceğiniz bir program başlayacak. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiler de İTÜ'nün web sayfasında Master B'nin web sayfası var. Oradan da zaten ayrıntılı bilgileri alabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir bölümle ÇAP, yan dal, staj yapabilme fırsatınız da var. ÇAP dediğimiz çift anadal programı dediğimiz bir program. Yani aslında aynı anda iki bölümü bitirip iki farklı diplomaya sahip olabileceğin imkanınız var. Yan dal dediğimizde başka bir bölümden birkaç tane ders alarak yan ek diploma eki verdiğimiz bir program. Dolayısıyla belki aklınızda bir bölümü okurken başka bir bölümü okumakta aklınızın bir yerinde kaldıysa o isteğinizi bu programlarla da gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki <clears throat> Diğer yandan biz YKS'de 2021'de neler, kimler tercih etti diye bakarsanız Türkiye birincisi İTÜ Bilgisayar Mühendisliğini tercih etti geçen sene. Aynı zamanda yine Türkiye üçüncüsü de İTÜ Bilgisayar Mühendisliğini tercih etti. İlk 100'den 5, ilk 1000'den 48, ilk 2000'den 139, ilk 3000'den 231 tane öğrenci geçen sene İTÜ'yü tercih etti. Diğer oranları da görüyorsunuz. Yani bu yıl İTÜ'yü kazanacak.
Hocam, kusura bakmayın.
Efendim.
Sesiniz biraz az alıyor, biraz da cızırtılı geliyor.
Şu anda iyi mi?
Şu an biraz daha iyi. Evet.
Tam da o zaman şu şekilde devam edeyim.
Tamam.
Dolayısıyla İTÜ'yü her sene tercih eden öğrenci portföyümüz gitgide artıyor ve çok yüzde dilimi çok yüksek öğrenci portföyümüz var gördüğünüz gibi. Bu sene de inşallah bu yüzdelerin daha da artmasını bekliyoruz tabii ki. Gıda mühendisliği bölümüne gelirsek aslında gıda mühendisliği nedir? Bu meslek olarak ne iyi ifade eder? Gıda mühendisliği bizim tarladan çatala dediğimiz bir kavram var. Yani gıdanın tarladan alındıktan sonra tüketicinin eline gelinceye kadar ki tüm koşullarda gıda mühendisinin bir görevi var. Bunu sağlığa uygun olarak üretmek, güvenli ve kaliteli üretmek, gıda üretim teknolojilerini geliştirmek, gıda maddelerinin ambalajlanması, depolanması, üretilen gıdaların kalite kontrollerinin yapılması, gıda alanında araştırma faaliyetlerinin yürütülmesi gibi birçok konuda bu süreçte aslında gıda mühendisinin görevleri var. <clears throat> Eğitim programımıza baktığımızda gıda mühendisliği eğitim programı tabii ki her sürdürülebilir gelişme sürecinde bir bölümümüz. Dolayısıyla bu nedenle sürekli tabii ki yenilikler, gelişen teknolojiye ayak uyduranın eğitim programımız da çağdaşlaştırılıyor sürekli olarak. Birinci yıl zaten bizim havuz dediğimiz aslında farklı bilgi düzeylerine sahip olan öğrencilerin aynı bilgi seviyene getirmek adı altında fizik, kimya, matematik ve bilgisayar derslerini içeren bir havuz derslerini görüyorsunuz. Daha sonra ikinci yıl itibarıyla mesleki derslere, temel mühendislik ve temel bilimler derslerine başlıyorsunuz. Mesleki teknik dersler aslında kendi içerisinde bizim gıdanın kendisini tanımamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi en önemli özellikleri gıda kimyası dediğimiz, yani gıdanın içerisindeki molekülleri tanımak ve bunların rollerini bilmemiz gerekiyor. İşte proteinler ne görev yapıyor, karbonhidratlar ne yapıyor, lipidler nedir, lipidlerin reaksiyonu nedir, karbonhidratların reaksiyonları nedir, bir gıda maddesini pişirdiğinizde karbonhidratların alımı, lipidlerin olur vesaire gibi tüm aslında gıda bileşenlerini <coughs> incelediğimiz gıda kimyası derslerimiz mevcut. Daha sonra gıdanın en önemli şeyler, biraz evvel gıda mühendisliği tanımı içerisinde de söyledim. Gıdayı Sağlığa uygun hale getirmek zorundayız. Kalitesi çok önemli. Dolayısıyla bununla ilgili kalite kontrol derslerimiz var ve aynı zamanda gıdanın bozulmasına ve insan sağlığına zarar verebilecek, gıda zehirlenmelerine neden olabilecek mikroorganizmalar oluşabiliyor. Dolayısıyla bu mikroorganizmalar nasıl gelişiyor, bunların gelişmesi nasıl engellenir vesaire bunun gibi bilgilerin olduğu mikrobiyoloji, gıda mikrobiyolojisi, food safety, sanitation and preservation gibi de derslerimiz devam ediyor. Daha sonrasında yine gıda mühendisliği tanımında gıda teknolojilerinin geliştirilmesi, Ar-Ge'nin yapılması, yeni teknolojilerin, gıda ambalajlama teknolojilerinin geliştirilmesi adı altında aslında bütün teknolojileri, işte food teknoloji dediğimiz, Food Engineering and Operation 1 ve gıda mühendisliği temel işlemleri 2 dediğimiz bir gıda maddesini ham maddeden alıp tüketicinin eline gelinceye kadarki aşamalarda hangi üretim teknolojilerinden geçtiğini, bu üretim teknolojilerinin ne olduğunu aslında öğreniyoruz. Temel mühendislik derslerimiz aslında bütün bu bahsettiğim şeyleri destekleyen temel bilgileri edindiğimiz dersler. İşte kütle ve enerji denklikleri, momentum, termodinamik, ısı aktarımı, kütle aktarımı ve proses kontrol gibi dersler alıyoruz. Aynı zamanda temel bilimler dediğimiz mühendislik matematiği, istatistik metotları, analitik kimya ve enstrümantal analiz gibi diğer derslerde aslında temel bilimlerle bu mesleki teknik bilgilerimizi takviye olarak devam ediyor. <coughs> Daha sonrasında tabii bunların yanında teknik olmayan İTB derslerimiz de var programımızda. Ders planımızda iki adet staj bulunuyor. Bunlardan bir tanesi laboratuvar stajı, diğeri işletme stajı olarak yapılıyor. İki adet, biri ikinci sınıfın sonunda, diğeri de üçüncü sınıfın yazında yapılan stajlar. Dördüncü yılın sonunda da bir tasarım ve araştırma projesi yapılıyor. Ve bu araştırma projesini sunuyorsunuz ve böylece aslında 4 yıl boyunca aldığınız bilgilerden toparlayıp bize bir tez halinde sunduğunuz bir araştırma projesi oluyor. 3 adet laboratuvarımız var öğrenci laboratuvarı olarak. Bunlardan bir tanesi gıda mikrobiyolojisi laboratuvarı ki biraz önce anlattığım gibi işte gıdalarda bozulmaya neden olan, zehirlenmeye neden olan mikroorganizmaların test edilmesi, varlığının tespit edilmesi amacıyla kullandığımız bir laboratuvar. Gıda mühendisliği laboratuvarı, gıda teknolojilerini incelediğimiz, üretim teknolojilerini küçük setler halinde incelediğimiz bir laboratuvar. Diğeri de gıda kalite kontrol laboratuvarı ki gıdanın kalitesinin sürekli korunması en önemli şeylerden biri olduğundan bir de gıda kalite kontrol laboratuvarımız mevcut. Aşağıda görüyorsunuz laboratuvarlarımızdan birkaç tane kareyi farklı farklı laboratuvarlardan oluşturulan resmi gördünüz. Bölümümüzde iki tane Ar-Ge merkezi bulunuyor. Bunlardan bir tanesi Doğal Katkılar, Fonksiyonel Bileşenler ve Sağlık Mükemmeliyet Merkezi. Daha çok fonksiyonel gıdalarla ilgili çalışan ki günümüzün en önemli konularından biri olan gıdaların fonksiyonel özelliklerinin arttırılması ile ilgili çok çalışma yapılıyor. Dolayısıyla bu çalışmalarla ilgili bir merkeze sahibiz. Aynı zamanda Arı Ürünleri Mükemmeliyet Merkezi bizde bulunuyor. Arı ürünleri dediğimiz işte propolis, polen, bal ve diğer ürünlerimiz var. Bu ürünler de yine fonksiyonel özellikleri çok yüksek olan ürünler. Bu ürünlerle ilgili araştırmalar da aynı şekilde Arı Mükemmeliyet Merkezi'nde devam ediyor. Ar-Ge konu başlıklarına bakarsak çok ana başlıklar altında aslında bölümümüzde çalışılan farklı konular var. Bunlardan bir tanesi yeni gıda işleme teknolojileri. Biraz evvel dediğim gibi tarladan çatala sürecinde ürün üretilirken farklı teknolojilerden geçiyor. Tabii ki bu teknolojiler her geçen gün tabii ki değişkenlik gösteriyor. Yeni teknolojiler geliştiriyor, yeni teknolojiler ilave oluyor. Dolayısıyla bunlarla ilgili çalışmalar var. Bunlardan bazıları işte ultraviyole, ultrason, ozon, mikrodalga, modifiye atmosfer, soğuk plazma, ışınlama gibi yeni teknolojilerle ilgili Ar-Ge çalışmaları sürdürülüyor bölümümüzde. Aynı zamanda sürdürülebilirliğin çok önemli bir hale geldiği, artık gıda atıklarının da değerlendirilmesi noktasına geldiğimiz bir süreçteyiz. Sürdürülebilirlik dünya için en önemli tanımlardan biri haline geldi. Bu endüstriyel gıda atıklarının ve yan ürünlerinin değerlendirilmesi, yani katma değerli bileşenler elde etmek bu ürünlerden, <clears throat> uygun maliyetli yeni teknolojiler geliştirmek gibi çalışmalar da devam ediyor. Diğer yandan gıda bileşenlerinin ürünlerinin özelliklerinin değerlendirilmesi, yani fonksiyonel özelliklerinin arttırılması, stabilitesinin ve duysal özelliklerinin belirlenmesi gibi çalışmalarda aynı zamanda yeni ürün geliştirme, özellikle fonksiyonel özellikleri yüksek yeni ürünler geliştirmeyle ilgili yine Ar-Ge çalışmalarımız sürüyor. Alternatif protein kaynakları işte daha çok vegan ve vejetaryen beslenmenin de olduğu ve hayvansal kaynakların yavaş yavaş tükenme yolunda olduğu durumlarda alternatif protein kaynakları ile ilgili de Ar-Ge çalışmaları sürdürülüyor. Enkapsülasyon dediğimiz ürünün raf ömrünün stabilitesini artırması ile ilgili teknolojik çalışmalar yapılıyor. Biyoteknolojik uygulamalar ile yeni ürünler elde ediliyor. Gıda ambalajlamalarda yeni teknolojiler, işte modifiye atmosfer, aktif ve akıllı ambalajlar gibi çalışmalar ve biyobozunur ve yenilenebilir ambalaj teknolojileri dediğimiz, yani ambalaj atığının azaltılması yönünde, çevresel kirliliğin azaltılması yönünde de Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. <clears throat> Bunlar da bölümümüzde yürütülen bazı ulusal ve uluslararası bazı projeler ki zaten biraz evvel aslında ana konu başlıklarından bahsettiğim konu başlıkları ile ilgili sürdürülen bazı sürmekte olan ve bir kısmı tamamlanmış olan ulusal ve uluslararası bazı projeleri görüyorsunuz.
İş imkanları nelerdir? Aslında işte yine biraz evvelki gıda mühendisliğinin tanımının içerisinde de geçtiği gibi tarladan çatala işte gıda mühendisliğinin aslında bütün o süreçte çeşitli noktalarda görevleri var. İşte bunun ham maddenin kabulünden üretimin planlanmasına, üretimin gerçekleştirilmesine, yeni ürün ya da yeni teknolojilerin geliştirildiği araştırma ve geliştirmelerin yapılmasında, projelendirmede, depolama ve sevkiyat gibi noktalarda ürünün sürekli aynı kalitede güvenilir olarak gıda sağlığı, insan sağlığına herhangi bir tehlike oluşturmayacak şekilde üretilmesinin kontrolünü yapacak kalite kontrol ve kalite güvence birimlerinde, standartizasyonda, yönetimde, satışta, pazarlama gibi aslında birimlerde çalışabiliyor gıda mühendisleri. <clears throat> Ayrıca kamu alanında başta Tarım ve Ormancılık Bakanlığı olmak üzere Sağlık Bakanlığı'nda, Devlet Planlama Teşkilatı'nda, Dış Ticaret Müsteşarlığı, Türk Standartları Enstitüsü ve yerel yönetimlerde yasal mevzuatların düzenlenmesi, uygulanması, gıda denetimi, kontrol hizmetleri, gıda politikaları oluşturma gibi alanlarda da kamuda görev alabilmekte. Neden İTÜ aslında ilk slide aslında bununla başladık ama diğer yandan da gıda mühendisliği bazında konuşursak şu anda halen ABET sürecini tamamlamış Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üniversitelere eşdeğer eğitim veren bir akreditasyona sahibiz. ABET akreditasyonuna sahibiz. Bu akreditasyon tabii ki bizi birçok açıdan pozitif yönde etkileyen bir şey. Çünkü öğrencimizin mezun olduğu durumunda Amerika'da şunu biliyorlar. Öğrencimiz bizim orada verdiğimiz eğitimin kalitesini Amerika biliyor. Çünkü bunu bir kalite belgesiyle belgelendirmiş oluyoruz. Bunu o yüzden mezun olduğunuzda eğer yurt dışında bir eğitiminizde devam edecekseniz bu sizin için büyük bir pozitif ayrıcalık oluyor. Tabii ki eğitim kadromuz, akademik kadromuz biraz evvel aslında gördüğünüz hem projelerde hem de çalışma alanlarında görüyorsunuz. Çok farklı alanlarda çalışan güçlü bir akademik kadroya sahibiz. Bu tabii bu akademik kadronun güçlüğü çok çok önemli eğitim kalitesi için. Ulusal ve uluslararası çok disiplinli projeler yürütüyoruz. Avrupa Birliği projeleri, İSKA, TÜBİTAK gibi birçok projelerde yürütüyoruz ve görev alıyoruz. Sanayi işbirliklerimiz çok fazla. Özellikle İstanbul bölgesindeki gıda mühendisliklerinde ilk olan gıda mühendisliği biziz aslında kurulan. Daha sonra birkaç tane daha gıda mühendisliği bölümü kuruldu. Ama dolayısıyla İstanbul bölgesi için sanayi işbirliğimiz tabii ki çok yüksek oranda devam ediyor. Bunun tabii getirileri öğrencilere yoğun bir staj imkanı sağlanıyor. Bu Master B programı ile aslında uzun süreli staj imkanları da ikili işbirlikleri yapılmaya başladı firmalarla, sanayiyle.
Laboratuvarlarımız, hem öğrenci laboratuvarlarımız, 3 tane öğrenci laboratuvarımız modern donanımlara sahip ekipmanlarla donanımlı. Aynı zamanda sınıflarımız da bunun geçerli. Bu pandemi döneminde özellikle hem yüz yüze hem de online eğitimi hibrit bir şekilde yürütebildik. Bunların hepsini modern donanıma sahip sınıflara sahip olmamız sayesinde hiçbir aksaklık olmadan gayet güzel bir şekilde yürüttük. Erasmus imkanları var. İkinci ya da üçüncü sınıfta ya da dördüncü sınıfta ikili işbirliklerimizin olduğu ülkelerde gidip bir dönem ya da iki dönem okuma imkanına sahipsiniz. Girişimcilik ekosistemi ki bence İTÜ'nün en güçlü yanlarından bir tanesi. Bazen öyle güzel fikirler ortaya çıkıyor ki öğrencilerin kurduğu takımlarla bu fikirler girişimcilik ekosistemi içerisinde neredeyse ürüne kadar dönüşecek bir proses izliyor. Ve bunun İTÜ çok büyük bir destekçisi öğrencilere. Dolayısıyla bu da en önemli özelliklerinden bir tanesi. Çap, yan dal gibi programlar ki bunu biraz evvel zaten bahsetmiştim. Kampüsümüz şu anda tabii bu pandemi nedeniyle yüz yüze tanıtım yapamıyoruz ama ilerleyen imkanlarda inşallah yüz yüze tanıtım imkanımız olursa kampüsümüzü de gelip görmenizi isteriz. Çok güzel yeşil bir kampüse sahibiz. Yani bir şehrin merkezinde aslında bambaşka kapısından içeri girdiğinizde bambaşka bir havaya girebildiğiniz bir yeşil bir kampüse sahibiz. Geniş sosyal ve kültürel aktivitelerde bu yeşil kampüsün içerisinde farklı farklı imkanlarda sahibiz. <clears throat> Eğer farklı farklı bilgiler edinmek isterseniz web sitemizin adresini görüyorsunuz burada. Aynı zamanda LinkedIn sayfamızında grubumuzun da linkini görüyorsunuz. Buralardan bize ulaşabilirsiniz. Bizim yaptığımız etkinliklere vesaire gibi duyuruların çoğunu bu platformlar üzerinden yapıyoruz. Dolayısıyla onları oradan takip edebilirsiniz. Soracağınız bir şeyler olursa mail atabilirsiniz, bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin çeşitli sosyal medya şeylerini görüyorsunuz, adreslerini görüyorsunuz. Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, Spotify gibi. Buralardan da tüm aslında İTÜ ile ilgili takip etmenizi tavsiye ettiğim sosyal medya noktaları, tüm İTÜ ile ilgili tüm sosyal, kültürel, bilimsel tüm aktiviteleri aslında oradan takip etmeniz mümkün. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız varsa hepinizi sorularınızı bekliyorum.
Hocamıza sunumu için çok teşekkür ederiz. Şimdi sizin sorularınızı chat üzerinden alabiliriz. Hemen gelmiş hatta.
Hocam merhaba, sunumunuz için teşekkürler. Yeterli laboratuvar imkanlarına sahip olduğunuzu söylediniz. Peki öğrenciler kaçıncı sınıftan itibaren bu laboratuvar imkanlarını kullanabiliyor?
Öğrenci lablarımız, yani bahsettiğim 3 tane laboratuvar, gıda mikrobiyolojisi laboratuvarı 3. sınıfta, aynı şekilde gıda mühendisliği laboratuvarı da 3. sınıfta, biri bir dönemde, diğeri bahar döneminde. 4. sınıfta da kalite kontrol laboratuvarı var. Bunlar öğrenci laboratuvarları tabii bahsettiğim zaman, onun dışında 4. sınıfta bahsettiğim şeyler var. Bitirme projesi yapıyorsunuz. Bunların bir kısmında deneysel çalışmalar yapılabiliyor. Dolayısıyla o deneysel çalışmalarda diğer araştırma laboratuvarlarında da çalışmalar yapabiliyorsunuz. Diğer yandan zaman zaman şöyle şeyler de olabiliyor tabii ki. Bizim projelerde, bu arada bahsettiğimiz projelerde öğrenciler de görev alıyor. O zaman daha erken de araştırma laboratuvarlarında yine bu projelerin bir parçası olarak görev alabiliyorlar. Dolayısıyla laboratuvar imkanımız dediğim gibi çok fazla projemiz olması nedeniyle öğrenciler istedikleri zaman öncelikli olarak tabii ki iş güvenliği ve diğer eğitimleri aldıktan sonra laboratuvarlarda kolaylıkla çalışabiliyorlar.
Bir soru da önceden gelmiş bir soruydu. Bunu da sormak istiyorum. Staj bulma noktasında bölüm açısından bir zorluk yaşar mıyım tarzı bir soru gelmişti.
Tabii ki buyurun. Yani staj açısından bir zorluk tabii ki yaşamıyorlar. Çünkü hem İstanbul bölgesinde çok fazla gıda üretim tesisi var. Dolayısıyla işbirliklerimizin de çok fazla olması nedeniyle öğrencilerimizin staj bulmasına çok zorluk gerçekleşmiyor. Bir de şöyle bir durum var. Mezunlarımızın çoğu çeşitli firmalarda çalıştıkları için staj imkanı olduğunda tabii ki eğitiminin kendileri aldığı eğitim kalitesinde olan öğrencileri tercih ettikleri için onlar da yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla şu ana kadar hani stajla ilgili bir problem yaşamadık.
Peki bölüm açısından, yani gıda mühendisliği açısından Erasmus olanakları ve hani en çok Erasmus'ta tercih edilen ülkeler nedir diye sorsam size.
Tabii ki işbirliklerimiz web sayfasına girerseniz orada da ben o kadar ayrıntıya girmedim. Daha kısa bir sunum olsun, soru cevaba daha çok zaman kalsın diye ama web sayfamıza girerseniz işbirliklerimizin olduğu ülkeler ve bunların kontenjanları belli ama tabii ki bu her zaman da değişiyor. İşbirliklerimiz içerisinde Danimarka var, Çekya var, Bulgaristan var, Belçika var, birkaç İspanya var ve benzeri ülkeler var. Birkaç tane daha ülke işbirlikleri devam ediyor. Çünkü bu işbirlikler sürekli olarak geliştiriliyor. Zaman zaman yeni işbirlikler başlatıyoruz. O işbirliklere göre bu sayılar gitgide artıyor.
Anlıyorum. Son soru olarak da eğer soru daha gelmeyecek olursa bu bölümü tercih edecek öğrenciler de hangi ilgi alanlarının olması bu bölümü daha çok sevmelerini ve daha çok ilgi göstermelerini sağlayabilir?
Ben aradaki şey ses gitti, anlayamadım. Bir gürültü oldu, o yüzden anlayamadım.
Hangi bölüme, hangi ilgi alanları o bölümü daha çok, yani gıda mühendisliğini sevmelerini sağlayabilir? Yani hangi ilgi alanları onlar için daha önemli olabilir?
Yani aslında tabii ki mühendislik başlı başına bir ilgi alanı. Aslında öyle bakarsak mühendislik, yani mühendislik düşünebilme yeteneği önemli bir şey. Aslında bizim mühendislik eğitimi sırasında sadece gıda mühendisliği için konuşmuyorum, tüm İTÜ'deki mühendislikler için. Mühendis olarak düşünmek farklı bir düşünce yapısı geliştirir. Dolayısıyla onun da eğitimini veriyoruz. Aslında ilgi alanı diye biz gıda mühendisliğine bakınca aslında çok da direkt hayatın içinde olan bir bölümümüz. Çünkü şu anda işte sofranızda gördüğünüz herhangi bir şeyi aslında nasıl üretildiğini ya da bir küf oluşuyor ekmeğin üstünde onun nasıl oluşturduğunu, dolayısıyla okuması çok zevkli olan bir bölüm. İlgi alanı aslında hani baktığımızda biyoloji gibi gözüküyor ama aslında tam olarak bir biyoloji ağırlıklı bir bölüm değiliz. Kimya ağırlıklı da değiliz. Aslında çok güzel harmanlanmış bir bölümümüz. Hem biyoloji hem kimya hem matematik hepsinin aslında bir arada bulunduğu bir bölümümüz. Dolayısıyla bence öğrencilerin çok kolaylıkla okurken de çok zevk alabilecekleri bir bölüm. Genelde de biz hani bu şekilde de öğrencilerden de feedback alıyoruz öğrencileri okuturken. Dolayısıyla söyleyeceklerim aklıma gelenler bunlar şu anda.
Teşekkür ederiz. Biz burada sunumumuzu sonlandırıyoruz. Hocamıza sunumu için ve soruları için sorulara verdiğiniz cevaplar için çok teşekkür ederiz. Sizin de aklınıza gelecek olacak başka sorular olursa yine tanıtım ofisinin sayfasına gelerek oradan iletişim adreslerinden mail atabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Katılımınız için de teşekkür ediyorum.